Arkadaşlar merhaba. Yeni yüz siperliği modelimizi tanıtmak istiyorum. Diğer yüz siperliklerinden farklı olarak gözlük modelinde yaptık. Kullanımı daha kolay olsun diye. Çünkü aldığımız şikayetler diğer modellerde kullanımı daha zor olması üzerineydi. Öncelikle şöyle tanıtmak istiyorum ürünü. Gördüğünüz gibi gözlük modelinde bir yüz siperliği yaptık. Şu şekilde takıyorum. Buruna aparatlar geliyor. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Kaldırdığımız zaman kafada kalıyor. Tekrar indirdiğimiz zaman çok rahat bir şekilde oturuyor. Şu şekilde çıkardığım zaman gözlüklü kişilerin de kullanabilmesi için buruna gelen aparatları biz bu şekilde çıkarılabilir, takılabilir şekilde yaptık. Şu şekilde sağlamasını yapalım. Gözlüğümü takıyorum. Güneş gözlüğümle birlikte yüz koruyucu siperliğimi taktığım zaman çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Camımızın kalınlığı 30 mikron, buğulanmıyor. Adetli ve toplu alımlara açığız. Görüşmek üzere.